Hepiniz hoş geldiniz sevgili ikinci sınıflarım. Bugün sizlerle eldeli toplama işlemi yapacağız. Öncelikle alt alta eldeli toplama yapacağız. Sevgili öğrencilerim, toplama işlemi yaparken bizler bakın yirmi yedi ile otuz beşi toplarken neye dikkat edeceğiz? Basamaklara dikkat edeceğiz değil mi? Birler ve onlar basamağı. Bizler için bu çok önemli. Çünkü öncelikle işlem yaparken birler basamağından başlayacağız. yedi ile beşi toplayacağız. Toplayalım. yedinin üzerine beşi toplayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sevgili öğrencilerim. Öncelikle birler basamağından başladığımız için bulduğumuz sonucun da birler basamağını getirip birler basamağının altına yazacağız. Bakın on ikinin ikisi. Ne yaptım? Birler basamağını getirip birler basamağının altına yazdım. Peki onlar basamağındaki biri ne yapacağız? Unutmamak için getirip elde tutacağız. İşte biz buna eldeli toplama işlemi diyoruz sevgili öğrencilerim. Elde biri unutmayacağız. Şimdi onlar basamağına geçeceğiz. iki ile üçü toplayacağız. Evet, üçün üzerine iki sayıyorum. dört, beş. Onlar basamağında üç ile iki topladım. beş. Elde biri de eklediğim zaman altı. üç, iki daha beş. Bir tane de elde toplam altı yapmış oldu. Yani sonucumuz yirmi yedi ile otuz beşi topladım. altmış iki oldu. Evet, alıştırmalara devam ediyorum. Bu sefer kırk altı ile yirmi sekizi topluyoruz. Yine hemen basamaklarımızı unutmadan yazıyoruz. Birler ve onlar basamağı. Öncelikle birler basamağından başlıyoruz. sekiz ile altı topluyorum. sekizin üzerine altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört yaptı. Evet, bulduğumuz sonucun birler basamağındaki dördü getirip birler basamağının altına yazıyorum. Evet, onlar basamağındaki biri de unutmamak için ne yapıyorum? Elde tutuyorum. Elde bir. sekiz, altı daha on dört. on dördün birler basamağındaki dördü yazdım. Elde bir. Şimdi onlar basamağını topluyorum. dört, iki daha. Evet, ne yapar? beş, altı. Bir tane de elde ne yaptı? yedi yaptı sevgili öğrencilerim. kırk altı ile yirmi sekiz topladım. Sonucumuz yetmiş dört çıktı. Evet, pekişsin diye birkaç tane daha yapıp sonra yan yana toplama yapacağız. Evet, on dokuz ile yetmiş dördü topluyorum. Birler ve onlar basamağım önemli. Öncelikle birler basamağından başlıyoruz. Evet, dokuzun üzerine dört ekliyorum. on, on bir, on iki, on üç. Evet, sonucumuz on üç yaptı. Evet, on üçün üçü birler basamağını getirdim. Birler basamağının altına yazıyorum. Sonra evet, onlar basamağındaki biri de ne yapıyorum unutmamak için elde tutuyorum. Evet, on üçün üçü elde var bir.
yedi bir daha, şimdi onlar basamağına geçiyoruz. yedi bir daha sekiz. Bir tane de elde var. Sonucumuz dokuz oluyor. on dokuz ile yetmiş dördü topladım. Sonuç doksan üç yaptı. Evet, yine devam ediyorum. otuz üç ile kırk sekizi topluyorum sevgili öğrencilerim. Yine basamaklarımızı yazdım. Birler basamağından başlıyoruz. sekizin üzerine üç ekliyorum. sekizde üç, dokuz, on, on bir yaptı. Evet, on birin biri değil mi? Birler basamağındaki biri getirdim. Birler basamağını yazıyorum. Evet. Onlar basamağındaki biri, evet, elde bir. Şimdi onlar basamağındaki işleme geçiyorum. dört, üç daha beş, altı, yedi değil mi? yedi. Bir tane de elde sekiz yapıyor. otuz üç ile kırk sekizi topladım. Sonucumuz seksen bir çıktı. Evet, bir iki tane daha yapıp yan yana toplama işlemine geçeceğiz. Evet, otuz dokuz ile yirmi dokuzu toplayalım bu sefer. Evet, yine basamaklarımızı unutmuyoruz. Birler basamağından başlıyoruz. dokuz dokuz daha ne yapar? on sekiz değil mi? Evet, uzun uzun parmak yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? İkili toplamalar var değil mi? dokuz dokuz, sekiz sekiz, yedi yedi. Bunları ezberliyoruz. dokuz dokuz, on sekiz. on sekizin sekizi birler basamağını alıyorum. Birler basamağının altına yazıyorum. Evet. Onlar basamağındaki bir nedir? Elde değil mi? Elde biri tutuyorum. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. üç ile iki topluyorum. üç, iki daha. Evet, üçün üzerine iki ekliyorum. dört, beş. Bir tane de elde. Sonuç altı yapıyor. otuz dokuz ile yirmi dokuzu topladım. Sonucumuz altmış sekiz çıkıyor. Evet, bir tane daha yapalım. otuz yedi, on sekiz toplayalım. Evet, yine basamaklar önemli. Birler basamağımızdan başlıyoruz. sekizin üzerine yedi sayıyorum. Evet sevgili öğrencilerim. Birinci sınıfta öğrendik. Bunları nasıl yapıyorduk? Zihinden toplamada. Evet, iki sayı ne yapıyorduk? Toplananın bir eksiği bir fazlası. Nasıldı? sekiz sekiz olsa on altı. bir eksiği evet on beş değil mi sevgili öğrencilerim? Uzun uzun parmak yapmıyoruz. on beş. Evet, on beşin beşi. Birler basamağını getirip birler basamağının altına yazıyorum. Evet, elde değil mi? Onlar basamağındaki sonucumuz elde bir. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. üç, bir daha dört. Bir tane de elde. Sonuç beş yapıyor. Evet, otuz yedi ile on sekiz topladım. Toplam elli beş oldu. Evet. Şimdi sevgili öğrencilerim, aynı işlemi yan yana nasıl yapıyoruz? Ona da bakalım. Evet. Şimdi sayımız otuz sekiz. Evet, kırk sekiz ile toplayacağız. Burada da aynı şekilde ilk yapmamız gereken sevgili öğrencilerim, birler ve onlar basamağı yazıyoruz. Bakın yine aynı. Sağdakiler birler, soldakiler onlar. Sağdakiler birler, soldakiler onlar basamağı.
Birler basamaklarını işaretliyorum. Evet, sekiz ile evet sekizi ne yapıyorum? Topluyorum sevgili öğrencilerim. sekiz ile sekiz birler basamağındakiler değil mi önce? sekiz, sekiz daha neydi? İkili aynı sayıları toplamak. sekiz, sekiz, on altı. Evet, sonucumuz on altı yapmıştı. Birler basamağını topladık. on altının birler basamağındaki sayısını getirip yine yazıyorum sevgili öğrencilerim. Sağ tarafa bakın. Birler onlar, birler onlar. Birler basamak olacak sağ tarafa. Evet, on altının altısını yazdım. Şimdi sevgili öğrencilerim yine aynı şekilde burada ne var? Onlar basamağında bir var. Bunu da ne yapıyorduk? Elde tutuyorduk. Şimdi onlar basamağına geçip onlar basamağını topluyorum. dört ile üçü topluyorum bakın. Onlar basamağı. dördün üzerine üç ekliyorum. Evet, beş, altı, yedi. Bir tane de elde ne yaptı? sekiz yapmış oldu. Evet, işlemimiz otuz sekiz ile kırk sekiz topladık. seksen altı yaptı. Evet, yan yana işleme devam edelim. Pekiştirelim. Evet, otuz üç ile kırk sekizi topluyoruz bu sefer. Evet, yine sevgili öğrencilerim basamaklar çok önemli. Sağdakiler birler, soldakiler onlar basamağı. Yine birler basamağından başlayacağız. sekiz ile üçü toplayacağız. sekizin üzerine üç ekliyorum. dokuz, on, on bir. Evet sevgili öğrencilerim, on birin biri değil mi? Evet, birler basamağını topladık. Birler basamağının sonucunu yazdım. Evet, çok güzel. Onlar basamağındaki bir, evet, elde değil mi sevgili öğrencilerim? Eldemize evet koyuyorum biri. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. Onlar basamağında üç ile dört var. dört, üç daha beş, altı, yedi. Bir tane de elde sekiz yaptı. otuz üç ile kırk sekizi topladım. seksen biri buldum sevgili öğrencilerim. Evet, devam ediyoruz. on yedi ile yirmi sekizi topluyorum bu sefer. Yine bakın basamakları unutmadan hemen birler basamağından başlıyoruz. sekiz ve yedi var. sekiz ile yedi az önce de söylemiştim. İkili sayılar sekiz sekiz olsa on altı. bir eksiği on beş değil mi sevgili öğrencilerim? Birler basamağını topladım on beş. on beşin beşi. Niye? Birler basamağı beş. Getirip yazıyorum. Sonra onlar basamağı, evet, onlar basamağındaki birimizi ne yapıyoruz? Evet, unutmamak için elde alıyoruz. Sonra onlar basamağı sevgili öğrencilerim. iki ile bir. Bakın onlar basamağında iki ile bir topluyorum. üç. Bir tane de elde. Sonuç dört yaptı. on yedi ile yirmi sekiz topladım. kırk beş yaptı. Evet. yetmiş üç ile on dokuzu toplayalım şimdi. Yine aynı şekilde basamakları yazıyorum. Evet. Birler basamağı dokuz, birler basamağı üç. Topluyorum. dokuz, üç. Bakın üç ile dokuz olabilir. Büyüğün üzerine küçük sayı yazmak kolaylık olur. dokuz, on, on bir, on iki. Evet. on ikinin ikisi değil mi? Birler basamağı yazıyorum. Evet. Onlar basamağındaki biri ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Elde tutuyoruz. Elde bir. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. yedi, bir daha sekiz. Bir tane de elde. Sonucumuz dokuz yapıyor. Evet. doksan iki.
Evet. elli altı ile otuz sekizi topluyoruz. Basamaklarımız bakın birler sağ taraf, onlar basamağı sol taraf. Önce birler basamağı sekiz, altı daha. Evet, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, on dördün dördü değil mi? Çünkü birler basamağı yazdım. Şimdi sevgili öğrencilerim onlar basamağındaki biri unutmamak için elde bir diyoruz değil mi? Elde bir. Sonra onlar basamağını yapıyoruz. beş ile üç. beşe üç ekliyorum. altı, yedi, sekiz. Bir tane de elde dokuz. Evet, elli altı ile otuz sekiz topluyorum. Sonucumuz doksan dört yapıyor. Evet, bu sefer otuz bir ile yirmi dokuz. Buna dikkat edelim birazcık. Evet, toplarken yine aynı basamaklarımız. Birler basamağından başlıyoruz. dokuz bir daha on yapar değil mi? Evet, burada şaşırabilirsiniz. onun evet birler basamağı sıfır olduğu için yine sıfır getirip yazıyoruz. Burada dikkat edelim. Sonra bir elde sevgili öğrencilerim. Elde tutuyoruz. Onlar basamağı üç ile iki. Bakın üzerinde yazıyor. üç, dört, beş. Bir tane de elde. Onlar basamağı da altı olmuş oldu. otuz bir ile yirmi dokuz topladık. altmışı bulduk. Evet sevgili öğrencilerim, konumuzu öğrendik. Tekrar ettik. Örnekler yaptık. Lütfen ekranda gördüğünüz sorunun cevabını da yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.